Merhabalar, Lezzet Adına YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere porsiyonluk mini ıspanaklı gözleme tarifi paylaşacağım. Şimdi sizi çok bekletmeden hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Tarife öncelikle iç malzemede kullanacağımız sosu hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir tavaya 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yemeklik şekilde doğranmış kuru soğan ve 1 tatlı kaşığı domates salçası ilave edip kavuralım. Birkaç dakika kavurduktan sonra daha önceden yıkayıp doğradığımız ıspanağın üzerine sosu ilave edelim. Tuz, karabiber ve pul biber de ilave edip karıştıralım. Gözlemenin iç harcını bu şekilde hazırladıktan sonra hamur yoğurmaya geçelim. Hamur için karıştırma kabına önce 1,5 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Daha sonra 5 su bardağı unun bir miktarını ilave edip spatula ile hamuru toparlayalım. Kalan unu ilave edip elimizle hamuru yoğurmaya devam edelim. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamuru hafif unladığımız tezgaha alıp 4 eşit bezeye ayıralım. Bezeleri de yine hafifçe unladığımız tepsiye dizelim. Hazırladığımız bezelerin üzerine kabuk bağlamaması için bir poşetle veya streçle kapatalım. 5 dakika kadar dinlendirdikten sonra ilk yaptığımız bezeden başlayarak açalım. Açarken altına ve üstüne un ilave etmeye dikkat edelim. İlk bezeyi 40-45 cm çapında açtıktan sonra bir oklavaya saralım veya bir örtünün üzerine sererek kenara alalım. Daha sonra ikinci bezeyi de aynı boyutlarda açmaya dikkat edelim. Bezeyi aynı boyutlarda açtıktan sonra orta boy bir kase kullanarak gözlemelerin şeklini verelim.
Yuvarlak şekillerin içerisine bir yemek kaşığı kadar hazırladığımız iç malzemeden ilave edelim. Daha sonra ilk açtığımız yufkayı iç malzemenin üzerine gelecek şekilde kapatalım. Ufak tefek düzeltmeler yaptıktan sonra yine aynı kaseyi kullanarak gözlemeleri keselim. Benim kullandığım kaseyle hamuru kesmek biraz zor olduğu için farklı bir kesme aparatı ile tekrardan üzerinden gittim. İsterseniz bu işlem için bir bıçak da kullanabilirsiniz. Kenardan artan parçaları da aynı şekilde değerlendirmek için tekrar bir beze haline getirelim. Bezemizi poşetin içerine koyduğumuzda biz gözlemeleri yapana kadar kendine gelecektir ve kolayca açılacaktır. Hazırladığımız gözlemeleri orta ateşte ısıtılmış tavaya alalım. Kontrol edip tersini çevirdikten sonra sıvı yağ veya tereyağı ile çevirdiğimiz yüzeyi yağlayalım. Diğer yüzeyi de yine aynı şekilde pişirelim ve yağlayalım. Pişen gözlemeleri uygun bir servis tabağına alalım. Diğer bezelere de aynı işlemleri uygulayarak gözlemeleri hazırlayalım. Arkadaşlar, tarifte kullandığım tüm malzemeleri ölçüleriyle beraber videonun altındaki açıklamalar kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz.
Böylece bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Siz bu güzel gözlemelerin son halini ve iç dokusunu izlerken ben de videomu sonlandırayım. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğeni yapmadan geçmeyin. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.